Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir tatlı tarifiyle geldim. Kıbrıs tatlısı yapacağız bugün. Şöyle malzemelerimizi sayalım. 3 yumurta, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı Hindistan cevizi tozu, 1 su bardağı ince çekilmiş ceviz, 1 kabartma tozu, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı da sıvı yağ kullanıyoruz. Öncelikle tatlıya başlamadan önce şerbetimizi hazırlıyoruz. Çünkü şerbetimizin soğuması gerekiyor. Sıcak keke dökeceğiz. Ben daha öncesinden hazırlamıştım. 1,5 su bardağı şekere 2 su bardağı suyu katıp kaynatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. Bir 15 dakika kadar kaynatıyoruz. Altını söndürdükten sonra bir tane vanilya ekleyip karıştırıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz soğurken biz de tatlıyı yapıyoruz. Ben daha önce soğuttuğum için şimdi tatlımı yapacağım. Hemen 3 yumurtamı kırıyorum. 3 yumurtamı kırdıktan sonra yarım su bardağı şekerimi ilave edip mikserde çırpacağız. Mikserimi aldım. Şimdi çırpmaya başlıyorum. Önce şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi ben çırptım şekeri ve yumurtayı. Şöyle köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Şekeri erittik. Şimdi içine yarım su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Diğer malzemelerimizi hemen ekleyip karıştıracağız. 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı Hindistan cevizi tozu, bir tane de kabartma tozumu katıyorum hemen. Bunları karıştırdıktan sonra cevizimi ekleyeceğim ve tepsiye dökeceğiz. Evet arkadaşlar, karıştırdım tüm malzemelerimi ceviz hariç. Şimdi cevizimi döküyorum 1 su bardağı. Artık mikserimi çektim. Şöyle kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Katı kıvamlı bir hamur oluyor. Şöyle iyice karıştırdık.
Şöyle kıvamını göstereyim. Katı kıvamlı olacak. Tekrar gösteriyorum hamurumuzun kıvamını. Ve şimdi yağlamış olduğum dikdörtgen kare borcama dökeceğiz. Ben sıvı yağla yağladım. Siz isterseniz margarin, tereyağıyla da yağlayabilirsiniz. Şimdi şöyle görüş açısını kapatmadan dökmeye çalışayım. Şimdi tepside yavaşça kaşığımla yayacağım bunu. Katı olduğu için kek gibi olmuyor. Biraz zor oluyor. Altı da yağlı olduğu için. Ama şöyle yavaş yavaş yayacağız. Üzerini son bir kez daha şöyle düzelteyim. Evet, oldu. Şimdi daha önceden ısıtmış olduğum 160 derece fırında yaklaşık 30 dakika pişireceğim ama fırından fırına değişiklik gösterebilir. 25-30 dakikada pişer. Şimdi fırına veriyoruz. Şimdi kekimizi fırından çıkarttık, pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra hemen şerbetini dökeceğiz. Şerbetimiz soğuk oluyordu. Bunu daha önce söylemiştim. Şimdi güzelce şerbetimizi dökeceğiz.
Şimdi kekimiz şerbetimizi çekecek, soğuyacak ve biz üstüne kremasını yapacağız hemen. Bu burada şerbetini çekip soğurken biz de hemen kremasına başlayacağız. Muhallebisi için şimdi 1 litre sütü tencereye koyduk. Yarım su bardağı şeker, 1 su bardağı da nişasta. Kaynadıktan sonra altını kapatmadan hemen önce de vanilyayı koyacağız. Şimdi altını açıyorum. İlk önce altını kısıyorum ki topaklanmasın. Şöyle hemen çırpıcıyla. Muhallebi kıvamına gelip katılaştıktan sonra altını kapatacağız ve içine bir paket krem şanti katıp çırpacağız. Güzelce yedirdikten sonra tekrar altını açıyorum. Ve kaynayana kadar alt dibi tutmasın diye böyle sürekli karıştıra karıştıra pişireceğim. Şimdi muhallebimiz katılaştı iyice. Şöyle göstereyim kıvamını. Kaynıyor. Şimdi söndürmeden hemen vanilyayı döküyorum. İyice karıştırıyorum ve altını söndürdüm. Şimdi hemen bir iki dakika sıcağı biraz dinsin. Hemen krem şantiyi döküp çırpacağız. Şimdi bir paket krem şantiyi muhallebimizin üstüne döküyoruz. Soğumasını beklemedik muhallebimizin. Şimdi mikserle bir 5 dakika kadar çırpacağız. İlk önce şöyle toz olmasın diye karıştıralım.
Şimdi muhallebimizi, kremamızı çırptık. Hemen tatlımızın üstüne döküyoruz. Kaşık yardımıyla düzeltelim. Üzerini düzelttikten sonra şimdi Hindistan cevizi ile tüm yüzeyi kaplayacağız. Bolca serpelim. Ben az koymuşum. Şimdi biraz daha alacağım tabağıma.
Tatlımız bitti arkadaşlar. Soğumaya bırakıyoruz. Bir gece dolapta dinlendirirsek daha güzel olur. İstediğiniz şekilde üstünü meyvelerle süsleyebilirsiniz. Pasta süsleriyle. Herkese afiyet olsun. Kolay gelsin.